Evet, merhaba sevgili gençler. Hazır K P S S yaklaşmışken her K P S S sınavında her yıl çıkan temel sorularımız var. Üslü sayılar, rasyonel sayılar, köklü sayılar, ondalıklı sayılar, çarpanlara ayırma gibi sorular çözeceğiz. Temel altı soru örneğimiz var. Diğer sorulara da bakarsanız bunlara çok çok benzediğini göreceksiniz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Bir rasyonel sayı sorusu. Evet, sorumuza baktığımızda genelde hep parantez işlerini yaparak devam edeceğiz. İlkini yaparsak nasıl yapıyorduk gençler? yedi çarpı yedi kırk dokuz, altı eklersek elli beş bölü yedi yapacak burası. Çarpı diyoruz. Şuraya yapalım. beş çarpı beş yirmi beş, dört çıktı. yirmi bir bölü beş. Payı hallettik. Şimdi sıra payda da. üç çarpı üç dokuz, iki ekledik on bir bölü üç. Şimdi üst tarafa baktığımızda bakın gençler sadeleştirme görebiliriz. elli beşte beşi sadeleştirdiğimizde on bir, yedi ile yirmi biri sadeleştirdiğimizde üç. on bir çarpı üç kaç yaptı? otuz üç. Paydayı da ters çevirip çarpıyorduk gençler bölme işlemini hatırlarsak üç çarpı on bir. Buradan otuz üç çarpı üç doksan dokuz, payda da on bir var. doksan dokuz bölü on birde ne olacaktır? Cevap dokuz olacaktır. Hemen yandaki üst sayı sorusuna geçelim. Bu tarz sorularda da hepsinin tabanlarını aynı yapmaya çalışacağız. Bakın payda da hep tabanda iki olduğuna göre biz de şu dörtleri iki yapabiliriz. Şöyle yazalım. Ben biraz e, uzun yazacağım tam anlamıyla öğrenmek için. Şimdi dört ikinin karesi. Bunun bir de kaçıncı kuvveti var? Üçüncü kuvveti. Art. dört yine ikinin karesi. Bunun dördüncü kuvveti var. Yine ikinin karesi ve beşinci kuvvet var. Alt tarafı zaten dokunmamıza gerek yok şu an. Hemen üstü halledelim. iki üzeri ne oldu? Kuvvetler çarpılıyordu. iki çarpı üçten altı artı iki üzeri iki çarpı dörtten iki üzeri sekiz artı iki üzeri iki çarpı beşten iki üzeri on oldu. Payda neler vardı? iki üzeri altı artı iki üzeri yedi artı iki üzeri sekiz. Şimdi bu tarz ifadelerde en küçüklerine bakıyorduk. Yukarıdaki en küçük iki üzeri altı. Bakın ortak olarak altta da en küçük iki üzeri altı. Zaten soru kurgusu gereği böyle olmalı. Yukarıda iki üzeri altı ortak parantezini alırsak burada bir kendisini yazmamız gerekiyor. Yani bir artı iki üzeri altı e, çarpma işleminde tabanların aynısı üstler toplandığından dolayı ikinin karesi yazmamız gerekiyor ki iki üzeri altı ile ikinin karesini çarptığımızda iki üzeri sekiz yapsın. Artı iki üzeri on olması için de iki üzeri dördü yazdık. Bölü. Alt tarafta da iki üzeri altı parantezini aldım. Yine kendisi var. iki üzeri yedi olması için sadece ikiye ihtiyacım var. iki üzeri sekiz olması için de ikinin karesine ihtiyacım var. Bakın çarpma işlemi olduğu için burada sadeleştirmeler geldi. Üst tarafı yaparsak iki üzeri dört on altı, dört daha yirmi, bir daha yirmi bir oldu pay kısmı. Paydaya baktığımızda ikinin karesi dört, iki daha altı, bir daha yedi. yirmi bir bölü yediden cevap üç olacaktır. Şimdi köklü sayı sorusuna gelelim. Hem rasyonel edasıyla sormuşlar.
Şimdi gençler bu tarz rasyonel ifadelerdeki özellikle paydada köklü bir sayı varsa biz köklü sayıyı sevmiyoruz paydada olmasını. O yüzden eşlenik çarpım denen bir olay yapıyorduk hatırlarsak. Yani bir bölü kök yediyi ben kök yedi ile genişletebilirim. İfade değişmez. Hem payla hem de paydaya çarparsak kök yedi çarpı bir kök yedi, kök yedi çarpı kök yedi de yedi olacaktır. Şurayı hallettik. Şimdi kök altmış üç. Kök altmış üç dediğimiz ifade aslında altmış üç dokuz çarpı yedi idi değil mi? Karekök içinde. E, karesi olan dışarı çıkabiliyordu. dokuz üçün karesi olduğu için üç diye dışarı zıpladı. üç kök yedi oldu. O zaman üst tarafa baktığımızda kök yedi bölü yedi artı üç kök yedi bölü yedi olmuş oldu. Üst tarafı da toparlarsak aslında payı halletmiş olduk. dört kök yedi bölü yedi. Alt tarafa baktığımızda bu da e, dört çarpı yedi demek. E, dört ikinin karesi olduğu için dışarıya zıpladı. iki kök yedi oldu. Buraya da iki kök yedi direkt yazabiliriz. Şimdi baktığımızda şunları ters çevirip çarpıyorduk hatırlarsak paydayı. Üst taraf dört kök yedi bölü şu ikisi çarpılacak. yedi çarpı iki kök yedi oldu. Kök yediler sadeleşti. dört ile iki sadeleşti. Yukarıda iki kaldı. Payda da yedi kaldı. Cevabımız iki kök yedi olmuş oldu. Geldik ondalıklı sayılara. Virgül kaydırma işlemi yapacağız gençler. Bakın şu dışarıdaki ifadeyi e, yazalım. bir nokta iki var. Ben bunu virgülü sağa kaydırdım. Bunu on iki diye yazabilirim. Fakat burada virgül kaydırdım. Buradaki virgül olmadığı için biz buraya sıfır koyuyorduk hatırlarsak. Bu böyle kalsın. Şimdi parantez içini yapalım. Bakın bir nokta beş var. Virgülü kaydırdım. O zaman buraya bir sıfır atmam gerekiyor. Yani yirmi bölü on beş oldu. Eksi. Buradan bir virgül attım. on beş oldu. Alt tarafta virgül olmadığı için sıfırı koydum. Şimdi parantez içini halledelim. Hatta burada biraz sadeleştirmeler de var. Onları da halletmeye çalışalım. Mesela beşe böldüm dört, beşe böldüm üç. Yani şurası ne oldu? dört bölü üç oldu. Eksi. Burada da ortak çarpan olarak beş var. beşe böldüm üç, beşe böldüm dört oldu. Bu tarz işlemleri nasıl yapıyorduk? Hemen kısaca payda eşitleyelim. dört yazarsak, üç yazarsak dört çarpı dört on altı eksi üç çarpı üç dokuz. Paydamızda kaç var? üç çarpı dörtten on iki. Buradan ne geldi? on altı eksi dokuz yedi oldu. yedi bölü on iki oldu yani. Buraya yazalım. Şurayı yedi bölü on iki bulduk. Çarpı dışarıyı kaç bulmuştuk? Burayı da on iki bölü yetmiş bulmuştuk. on iki bölü yetmiş bulmuştuk. on ikiler sadeleşti. yedi ile yetmiş sadeleşti. Burada bir, burada da on kaldı. Demek ki sorumuzun cevabı bir bölü on olmalı. Ama şıklarda ondalıklı sayılar var. Yine aynı sisteme bakarsak bir bölü on ifadesi ne eşittir ondalıklı olarak? sıfır virgül bire eşittir. Bu soruyu da çözmüş olduk. Şimdi geldik bir üslü sayı sorusuna. Aslında üslü denklem sorusu. Bu tarz ifadelerde de şurada şu üçünde ortak olan ne var? iki üzeri x var değil mi? Burada iki üzeri x ortak parantezine alabilirim. Burada ne kaldı? iki üzeri eksi iki.
Artı. Burada kendisi var yani bir. Burada ikinin karesi kaldı. Eşittir kırk iki. Şimdi şu içeriği yapmaya çalışalım. Parantez içini. Şurası bir bölü dört. Burası zaten bir. Burada da dört var. Topladık beş oldu. Şurayı yaparsak dört çarpı beş yirmi. bir daha yirmi bir. Payda da dört var. Bunu ne yapacağız? Eşitliğin diğer tarafına bölü olarak göndereceğiz. Yani kırk iki vardı zaten. yirmi bir bölü dördü karşıya bölü gönderdim. Ters çevirip çarparsak kırk iki çarpı dört çarpı yirmi bir. Burada yirmi bir ile kırk iki sadeleşti. Burada iki kaldı. iki çarpı dörtten burası sekiz oldu. Yani solda iki üzeri x vardı. Biz sağ tarafı da sekiz bulduk. ikinin hangi kuvveti sekizdir? Tabii ki de üçüncü kuvveti sekizdir deyip x'i bulmuş olduk. Gelelim son soru tipimize. Çarpanlara ayırma sorusu aslında. Bakın üst tarafı biz bir ortak paranteze almamız gerekiyor. Yani çarp, bir çarpma işlemi çevirmemiz gerekiyor. En sağ tarafta bir varsa genelde biz gruplandırma yöntemi kullanıyorduk. Yani önce şu ikisini yapalım. Burada ortaklar ne var? X kare var değil mi? X kare ortak parantezinde x küp olması için x gerekiyor. Eksi kendisi var. Güzel. Şimdi x eksi bir var. Burada eksi x artı bir var. O yüzden burayı eksi parantezine koyup x eksi bir çok rahatlıkla yazabiliriz. Peki paydayı ne yapacağız hocam? Paydada da zaten üçünde de ortak ne var? X var. X parantezine alırsak burada ne kaldı? X kare eksi iki x bir de kendisi var. bir kaldı. Şimdi üst tarafa bakacak olursak neler ortak? X eksi birler ortak. Şurada x eksi bir parantezini alırsak x eksi bir parantezinde x karemiz var katsayı olarak, eksi kendisi var. Yani kendisi dediğimizde ne oluyordu? bir oluyordu. Bölü x çarpı, bakın şurası da aslında bir tam kare açılımı değil mi? X eksi birin kare açılımı. Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı, ikincinin karesi var. O yüzden ben buraya direkt x eksi birin karesi yazabilirim. Şimdi devam edelim. X eksi bir çarpanımız vardı. X kare eksi bir, iki kare farkı değil miydi? Evet, x kare eksi bir nasıl yazılır? X eksi bir çarpı x artı bir şeklinde yazılabilir. Alt taraf x çarpı x eksi birin karesiydi. X eksi bir çarpı x eksi bir, x eksi birin karesini götürdü. Üst tarafta x artı bir, payda da x kaldı. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Daha fazla soru çözümü istiyorsanız gençler yorumlarda belirtebilirsiniz ya da ben bana özelden D M'den yazabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.